Michelangelo tablosu gibi bir sayı oldu bu. İnanılmaz şeyler. Neler oluyor? Pas Vargas'a. Vargas! Muhteşem Sultanlar, Avrupa'nın en büyüğü.
Sultanlar Ligi yoluna hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bu hafta son derece kritik mücadeleler oynanacak. Tabii programın isminden de anladığınız üzere K F C birinci Lig'den Sultanlar Ligi'ne çıkmak için takımlar playoff'ta karşı karşıya gelecekler. Öncelikle yarı finaller Balıkesir'de oynanacak. Ardından Bursa'da finaller oynanacak. Bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Şimdiden takımlarımıza başarılar dileyelim. Alper Erdoğuş'la birlikte de neler olur, neler biter, şu ana kadar gruplarında takımlar neler yaptı onları konuşacağız. Alper Erdoğuş hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen hemen başlayalım e, maçlarla birlikte. E, öncelikle gruplarını ilk dört sırada tamamlayan takımlara bakalım. A grubu Bahçelievler Belediyesi ilk sırada yer aldı. Zaten e, Sultanlar Ligi tecrübesi de olan oyunculardan kurulu bir ekipti. E, bir sürprize yer vermediler. Gruplarına lider bitirdiler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ikinci olmuştu. Aras Kargo üçüncü, Bodrum Belediyesi Bodrum Spor'sa grubunu on üç galibiyetle dördüncü sırada tamamladı ve bu dört takımı yarı finalde göreceğiz. Tabii başka önemli takımlar da vardı. Karşıyaka, Medical Point ve Göztepe gibi onlar da çok zorladılar ilk dördü ama beşinci ve altıncı sırada kaldılar. Öncelikle grup aşaması A grubunda maçlar nasıl geçti? Kısaca bir değerlendirelim.
A grubu bana kalırsa B grubuna göre biraz daha kuvvetli takımların olduğu bir e, grup oldu. E, belki bu grupta aşağıda küme düşen e, takımlar ya da küme düşmeye aday olan takımlar diğer grupta daha yukarıda sıra daha yukarıdaki sıralarda yer alabilirdi. Gruplarda biraz sanki bir dengesizlik vardı bu sene. E, A grubu gerçekten güzel maçlara sahne oldu. Birbirini yenen bir sürü takım vardı sahanın içinde. E, ve en sonunda da bu takımlar, saydığın takımlar e, finale, yarı finale adını yazdırdı. İlginç maçlar oldu. İkinci devre özellikle e, Bodrum Belediyesi, Bodrumspor e, dokuz galibiyet aldı. Yani toplamda on üç galibiyeti var. İlk yarı dört galibiyet aldı. İkinci yarı dokuz galibiyet aldı. Sadece Bahçelievler Belediye'ye yenildi. Onun dışındaki bütün maçları kazandı. Ve bu sayede de aslında ilk başta baktığımız zaman acaba küme mi düşmeye yakınlar, arada mı oynuyorlar derken ikinci devre inanılmaz bir performans gösterdiler. Bir yabancı oyuncu takviyesi yaptılar. Yeliz Baş'a e, yurt dışına gidince bir yabancı oyuncu transferi yaptılar. Trifoma, Trifomova <laughs> Belarus'tan. E, o da İsrail'de oynuyordu. E, biz karşılıklı oynamıştık orada bu sezon.
Oradan tanıyorsun zaten.
Oradan biraz tanıyoruz. E, o, o da çok iyi bir performans gösterdi. Bana kalırsa ikinci yarının A grubundaki yıldız takımı Bodrumspor. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ee, Bahçeli Evler, İ B B ve Aras Kargo'da iddialı takımlar kurdular. Lige çıkma hedefi olan takımlar. Ee, gerçekten bizi yarı finalde çok büyük bir mücadele bekliyor. Aras Kargo'da değişiklikler oldu. Kadroda yeni transferler geldi. Ee, İ B B'nin geniş bir kadrosu var baktığımız zaman. Dengeli ve geniş bir kadrosu var. Ee, Bahçeli Evler Belediye çok tecrübeli bir takım. Gerçekten e, Ceren, e, Helen Russo, aynı şekilde Ece Kozdere, e, Ceren Domaç, e, gerçekten çok tecrübeli bir takım.
Dedim ya, Sultanlar Ligi tecrübesi olan oyuncular var.
O yüzden de zaten bunu da gösterdiler. Çok daha istikrarlı oynadılar diğer takımlara göre. E, ligi çıkmanın da favori takımlarından biri olarak gözüküyorlar.
Kesinlikle öyle. E, B grubunu değerlendirelim biraz da. B grubunda Zerenspor lider oldu. A L S Voleybol, Merinos ve İBA Kimya T E D Ankara Kolejliler Zerenspor'u takip ettiler. Bu dört takım yine yarı finalde olacak. Ee, İlbank sonuna kadar aslında mücadelenin içindeydi. İBA Kimya T E D Ankara Kolejlilerin gerisinde e, kaldılar. iki puan farkla sadece, galibiyet sayıları aynı ve Peyman bir başka önemli takım. Onlar da altıncı sırada kaldılar.
Evet, e, burada da büyük bir mücadele oldu. Zerenspor bir mağlubiyetle sadece bitirdi. O da zaten buranın favorisiydi. Çok ciddi bir takım kurdular. Çıkmaya aday, amaçları lige çıkmak. Bence çok da dengeli bir takımları var, tecrübeli bir takımları var. Çıkmanın en önemli adaylarından biri. A L S Voleybol güzel bir performans gösterdi bu sene. Geçen senenin üzerine koyup ikinci bitirdiler. Playoff'a kalmaya hak kazandılar. Onların da güzel bir organizasyonu var. Keyif veriyor onlar da. Merinos ee, bu sene playoff'a kalmayı başardı. İyi yabancı oyuncuları var. Gerçekten kaliteli yabancı oyuncuları var. Tecrübeli oyuncuları var. Melike gibi orta adamı, gerçekten e, tecrübeli bir orta adamı. Bu lig için güzel bir takım kurdu onlar da. İBA Kimya, T E D Kolejler bence sürpriz yaptı. İlbank'a geçip playoff'a kaldı. İlbank evet. Birkaç tane beklenmedik mağlubiyet aldı alt sıradaki takımlara. Bence bu sıralamayı etkiledi. Ama buranın e, sürpriz takımları ikinci devre Peyman çok iyi bir performans gösterdi. İlk başta bence istedikleri gibi takım kuramadılar. Yaptıkları transferlerle, doğru transferlerle ikinci yarıyı çok iyi bir yerde bitirdiler. Bana kalırsa e, bu grubun ikinci yarıdaki yıldız takımı Peyman olabilir. E, ilk devrede Bolu Belediyesi bana kalırsa iyi bir performans gösterdi. Son dakikada kurulmuş bir takım. E, ama ilk devre oynadıkları oyunla, aldıkları galibiyetlerle belki playoff'taki sıralamayı bile etkilediler.
Evet, gerçekten İlbank burada şaşırtıcıydı bence. İlbank iddialı bir takım, her zaman e, altyapısıyla da öne çıkan ekiplerden biri İlbank ama iki puan farkla beşinci sırada kaldılar ve playoff'lara e, katılamadılar. E, tabii biz e, kayıt öncesinde de konuştuk. Ben her zaman Üst lige çıkma maçlarını ve kümede kalma maçlarını çok severim. Yani şampiyonluk mücadelesinden, en üst ligin şampiyonluk mücadelesinden çok daha zevklidir bence. Mesela şu anda Fenerbahçeliler ve Galatasaraylılar belki katılmayacaklar bu görüşüme. Onlar arasında Süper Lig'de inanılmaz bir şampiyonluk yarışı var. Son yıllarda hiç görmediğimiz şekilde yakın gidiyorlar. Ee, ama alt ligden üst lige çıkmaya çalışan ekiplerin o verdiği mücadele veya kümede kalmaya çalışan takımların verdikleri o mücadele, voleybolda olsun, futbolda olsun, basketbolda olsun beni her zaman daha fazla heyecanlandırmıştır. Ama tabii saha içindeki stresi de en iyi bilenlerden biri sensin.
<laughs> Seni heyecanlandırıyor. Güzel izlemesi de saha içindekine gel bir de sor onu. Sahanın içinde oynayan oyunculara, antrenörlere gerçekten e, bu turnuvalarda ben yer aldım, antrenörlük yaptım. Herhalde olabilecek en stresli maçlar bu çıkma maçları.
Değil mi?
Evet, yani çünkü bütün sezon emek veriyorsun ve orada bir tane koltuk var. O koltuğa oturman lazım. Her top bazen çok önemli hale geliyor. Her sayı çok önemli hale geliyor, kritik hale geliyor. Ve oynuyorsun oynuyorsun bütün sezon. Belki namağlup bitiriyorsun sezonu. Ama finallerde ya da yarı finallerde yaptığın bir hata senin lige çıkmana mal olabiliyor.
Bir top.
O yüzden e, gerçekten izlemesi keyifli. Ben de dışarıdayken sana katılıyorum. Ben de keyif alıyorum. Çünkü oyuncuların motivasyonu, kulüplerin motivasyonu çok yüksek oluyor. Çünkü Sultanlar Ligi dünyanın en iyi ligi belki de. Orada boy gösterebilmek için çok büyük çaba harcıyorlar. Varını yoğunu herkes sahaya koyuyor. Ama sahanın içinde olmak <laughs> gerçekten çok stresli. Buraya oynayan bir kulübün içinde olmak da gerçekten çok stresli. Oyuncular ve antrenör açısından da bence en zor turnuvalardan biri.
Ee, ya tabii sadece voleybol için değil, diğer sporlar için de aynı görüşteyim ben. Yani üst lige çıkmak veya kümede kalmak için o ortaya konulan performans, emek, çaba, o mesela yüzlere bakıyorum, yüzlerden okuyorum o stresi. Ben evde ayağımı uzatıyorum, çayımı alıyorum, izliyorum keyifle ama saha içini sormak lazım tabii bir bilene, değil mi?
Çok çok haklısın, çok haklısın. Gerçekten dışarıdan ben de çok keyif alıyorum ama içine <laughs> girdiğiniz zaman e, çok büyük.
Dışı seni, içi beni yakar.
Aynen öyle yani.
<laughs>
Çünkü ciddi yatırımlar da yapıyorlar bu kulüpler. Bu sene bu ligde yapılmış yatırım e, bazı üst ligdeki kulüplerin üstünde bile olabilir.
Ve bazen yatırımcılar küsedebiliyorlar. Yani yıllarca yatırım yapıyor, çıkamıyor, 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 yeter artık deyip bırakabiliyor.
Tabii tabii. Bazı kulüpler bir anda hemen çıkıveriyorlar birinci senede. Bazıları dört beş sene istikrarla devam edip sonunda çıkıyorlar. Bazıları dediğin gibi vazgeçebiliyorlar. Ee, zor bir iş, zor bir turnuva. Bizim voleybolda bir daha, bir zorluğu daha var bunun. Şimdi basketbolda lig oynanıyor. En yukarıdaki takım birinci bitiren lige çıkıyor.
Ya da futbolda da aynı şekilde. Ligi belli bir yukarıda bitirdiysen birinci sırada çıkıyorsun. Futbolda yanlış hatırlamıyorsam iki takım, ilk iki takım çıkıyor.
Evet.
Üçüncü playoff'la kalıyor. Bizde çıkan bütün takımlar yarı final ve final playoff neticesinde e, lige çıkmaya hak kazanıyor. Sultanlar Ligi'ne. O yüzden bizimki bir tık daha stresli. Oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Aslında buraya geldiğinde bütün takımlar eşit. Hiçbir avantaj yok. Ne avantajı var? Belki oynayacağın takım işte kendi grubundaki birinci bitirirsen dördüncü, diğer grubun ikincisi, üçüncüsü. Böyle küçük bir avantaj yakalıyorsun. Ama onun dışında bu kadar oynadığın maç sana sadece fikstür avantajı sağlıyor. Seni yukarıya çıkarmıyor. O yüzden bizde bence diğer branşlardan bir tık daha stresli.
Ya bir de şöyle bir şey olabilir tabii ki. Yenilgisiz geldin. Bir numaralı favorisin. Maça çıkacağın en önemli oyuncun hastalandı. Sakatlandı. Allah göstermesin. Bir anda her şey alt üst olabiliyor.
Az olan bir şey de değil. Sık görülen de bir şey.
Evet ya, hayatta her şey var.
Geçen sene Adam Voleybol yaşadı. Çok iyi bir yatırım yaptılar.
Evet.
Ama en sonunda bir maçı kaybedip kalamadılar. Biz daha önce Sarıyer Belediyesi ile biz daha önce Sarıyer Belediyesi ile yaşadık.
Aslında isim vermedim ama onlardan bahsettim. <laughs>
Genç bir takım kurmuştuk. Hedefimiz ilk önce lige çıkmak değildi ama öyle bir öyle iyi oynadık ki bir anda çıkma hedefi haline geldi. Son maçta bir topla kazanıp kaybetmek, lige çıkmak ya da çıkmamak arasındasınız.
Evet.
Ee, bu şeye benziyor biraz da bazen böyle bantın üzerinde gidiyor top, bir tarafa düşmeyi tercih ediyor.
Evet.
Düşerse kazanıyorsun ya da kaybediyorsun.
Kesinlikle. Ee, peki o zaman e, kimleri favori görüyorsun burada?
Bahçelievler Belediye ve Zeren Spor gruplarında bir adım önde gözüküyorlar. Hı. Ligde de zaten oynadıkları maçlarda bunu gösterdiler. Ee, ama dediğim gibi burası e, çok zor bir turnuva. Her şeyin olabileceği bir turnuva. Bahçelievler'in arkasından e, Bodrum Belediyesi, Bodrum Spor, Merinos ve A L S Voleybol var. Ya ikinci devre oynadığı oyunla Bodrum Belediyesi, Bodrum Spor e, burada sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. E, Merinos iyi bir kadro. E, iki tane iyi yabancı oyuncusu var. Tecrübeli oyuncuları var sahanın içinde. E, onlar da buraya adaylar. Yani burada dört takımın dördü de aday. Ama öne çıkan takımlar var. Şu andaki form durumlarına göre baktığımız zaman buradan Bahçelievler'le Bodrum Belediyesi, Bodrum Spor'un yani belki çıkabileceğini, Marinos, Merinos'un zorlayabileceğini düşünüyorum. Merinos ligde alttaki takımlara kaybetti ama tecrübeli bir takım. Bu turnuvayı daha iyi oynayabilir. O yüzden Merinos'u da atlamamak lazım. A L S Voleybol, e, evet tecrübe çok önemli.
Tecrübe burada önemli bence. Yani stresi yönetmek, az önce bahsettik ya.
Aynen öyle. Ya çok dengeli. Bence bu üç takım çok dengeli. Ama son maçlara baktığımız zaman çok yükselen bir Bodrum var. O yüzden Bodrum belki bir tık moral avantajıyla önde olabilir. Ama diğer takımların çıkması da sürpriz olmaz Bahçelievler'in yanında. Burada sürpriz olacak tek şey Bahçelievler'in çıkmaması olur.
Çıkmaması olur. Aynen.
O yüzden e, bu grupta e, yine güzel mücadeleler bizi bekliyor. Diğer gruba baktığımız zaman orada da Zeren bir adım öne geçiyor. E, Zeren Spor Ligde istikrarlı bir oyun oynadı. Çok tecrübeli oyuncuları var. Güldeniz var. Sahanın içinde ligde şampiyonluk yaşamış. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluk yaşamış. Çok büyük bir tecrübe. Sahanın içinde onun olması bu stresi yönetmek adına Zerenspor için bence önemli. Devre arasında Tuğçe Akman'ı aldılar. O da çok önemli bir transfer. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nden kadroyu genişletti bence. Bazen o oynar, bazen Güldeniz oynar ama kadrosu genişledi. Kenardan girip oyunu değiştirebilecek oyuncuya sahip oldular. Yabancı oyuncuları bana kalırsa ligde de oynayabilecek oyuncular. Sultanlar Ligi'nde de oynayabilme potansiyeli olan oyuncular. Çinli oyuncular, olimpiyat görmüş oyuncu. E, aynı şekilde pasör çaprazları Kübalı, çok başarılı bir oyuncu. Benim çok beğendiğim bir oyuncu. E, daha önce transfer de etmeye çalıştık. Bizim ligimizde de oynadı. E, Şampiyonlar Ligi'nde final oynamış da bir oyuncu daha önce. O yüzden iyi bir kadrosu var Zeren'in. Zeren'i burada diğer takımların bir tık önünde görüyorum. İkincilik mücadelesinde Aras Kargo ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi arasında geçeceğini düşünüyorum. Aras Kargo da yabancı oyuncusunu değiştirdi. Son dakikada yapılmış bir transfer. Son maçta Bahçelievler Belediyesi'ni yenerken çok iyi bir performans gösterdi. Çok öne çıktı. Onlar da bana kalırsa şu anda belki bu sene birinci hedefimiz lige çıkmak demediler ama çıkmaya ciddi ciddi adaylar. Oynadıkları oyunlarla tecrübeli bir antrenörleri var. Tecrübeli bir staffı var Aras Kargo'nun. Suphi Doğancı antrenör orada. E, o yüzden onlar da çıkmanın adayı burada. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de e, Emre var koçları. Geçen sene Beşiktaş'la lige çıktı. E, ama onlar biraz daha istikrarsız gözüküyor sahanın içinde. Ama burada tabii ne olacağını bilemeyiz. İBA Kimya, İBA Kimya Tet Kolejiler de e, bence önemli bir sürprize imza atarak playoff'a kaldılar.
İlbank'ın önünde.
E, evet, İlbank'ın önünde buraya kalmayı başardılar. Bana kalırsa Zeren e, bu gruptan bir önde, Aras'la İ B B arasında da ikincilik mücadelesi olur diye bekliyorum. Aralarındaki maç ilk gün Aras İ B B bence çıkan takımı belirleyebilir.
Güzel bir mücadele olacak ve e, Balıkesir'de G D S sistemi de olacak.
Evet, bu da çok önemli. E, çok rahatlatıyor takımları. Hakemleri de bence rahatlatıyor. Çünkü stres çok yüksek olduğu için itirazın en çok olduğu maçlarda bunlar oluyor. Gerçekten itirazın en yüksek seviyede oldu. Sadece antrenörler, oyuncular, tribündeki yöneticiler, seyirciler. Çünkü bazen üst seviyede Sultanlar Ligi'nde oynamamış kulüpler de burada oynadıkları için onun dozajını ayarlayamayabiliyorlar. E, seyirciler de aynı şekilde orada olmak için büyük çaba, büyük istek duyuyorlar Sultanlar Ligi'nde olmak için.
Tabii ki.
O yüzden bence herkesin elini rahatlatıyor. Federasyon çok iyi yapıyor bu maçları. Federasyon salonlarına koyuyorlar. Balıkesir'de oynanacak ilk ayak çok güzel bir salon. Yeni yapılmış bir salon. E, ikinci maçta, ikinci finaller de Bursa'da oynanacak. Orada da her zaman bildiğimiz bir salon zaten. E, federasyonun bence bu hamlesi çok yerinde. Eğer mümkünse bütün maçlarda koysalar, çünkü ikinci lig maçlarında çok tartışmalı kararlar oluyor.
Evet.
Keşke lig maçlarına da koyabilseler, grup maçlarına da.
Alper Erdoğuş, çok teşekkürler yorumların için. Gerçekten de Balıkesir'de son derece önemli mücadeleler olacak. Ardından heyecan Bursa'ya taşınacak. Takımlarımıza şimdiden başarılar diliyoruz. Sultanlar Ligi yolunu burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Michelangelo tablosu gibi bir sayı oldu bu. İnanılmaz şeyler. Neler oluyor? Pas Vargas'a. Vargas! Muhteşem Sultanlar Avrupa'nın en büyüğü.